With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün videonun başlığında da okuduğunuz gibi Garena Free Fire evimize bir tane hediye yolladı. Bugün onun videosunu yapacağız. Öncesinde şöyle bir konuşma yapayım. Bir haftadır zaten oyun oynamıyorum. Silmiştim. Daha yeni bugün yükledim. Bir haftadır hiç girmedim. Zaten silmiştim. Daha yeni yükledim. Kafamı dinlemek için. Şimdi bir haftada neler değişti? Zaten hesabı Cesur'a emanet etmiştim. Sağ olsun gitmiş kardan adam jetonlarını falan toplamış bana. Sihirli küpü falan almış. Ondan sonra en çok istediğim atölye gelmiş. Hayalet atölyesi ama çeviremeyeceğim. Futbolcu otomatı da gelmiş bu sürede. Çok güzel. Şöyle sihirli küp. 4 tane sihirli küpüm de oldu. Ama bir türlü bir şey alamıyorum. Evet. Bunlara değmez ya. Neyse. İşte sonra bu ayıyı almış. Öyle. Yaz şarkı Mistik Mağaza falan gelmiş. Mistik Mağaza'ya da şöyle bir bakayım. %62 şans gelmiş burada da. Tüh. Neyse. İşte öyle. Şimdi daha yeni yüklediğim için her şey gitti. O yüzden tekrardan yapmaya deneyeceğim. Ondan başka işte Cesur güzel hesabı idare etmiş. Sihirli küpü falan almış. Şimdi birazdan Garena Free Fire'ın o yolladığı forma şapkayı göstereceğim. Aslında kameralı bir şekilde çekmiştim videoyu. Ama atmakta kararsızım. Neden kararsızım? Yani bilmiyorum ki vallahi. <laughs> Birkaç arkadaşa sordum, atma dediler. O yüzden bilmiyorum. Atsam mı atmasam mı kararsız kaldım. Ama üstümde denedim. Oraları koyacağım bu videoda. İşte kıyafeti falan <laughs> denedim. Öyle kameraman Cesur'du. Tabii Cesur kameraman olunca videonun haliyle yani olmamış biraz. Neyse gene güzel idare eder. Oralara müzik koyarım. Ses falan duyulmuyor pek fazla. İşte öyle. Bir haftadır da zaten videoda çekmiyordum fark ettiyseniz. En sonki videoya bir bakayım. En son ne zaman atmışım? Bir hafta önce.
Bir hafta önce atılmış video. İşte bilmiyorum artık. Zaten oyunda da kimse kalmadı ya. Herkesi sildim gitti. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videoya geçelim. Dediğim gibi kamera çekmiştim, atmakta kararsızdım. Bilmiyorum, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir de Garena Free Fire ekibine teşekkür ederim buradan. İlgilenen Oğuz Bey'e de teşekkürler buradan. Bu kadar. Haydi şimdi o denediğimiz fotoğraflar, videolara geçelim. Haydi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynamıyoruz. Bugün ilk kez kameralı bir video çekiyoruz. Çünkü bugün eve kargo geldi. Kargoda da bu birçoğunuz biliyordu zaten, dün de yayını vardı bunun ötürlü. Korona seti. Evet, gerçek hayatta. Gördüğünüz gibi şapkaya bak, şapka güzelmiş ha. Görüyor musun şapkayı? Şapka, arkada da Free Fire etiketi. Evet, tamam. Şapka güzel, tamam, at. Evet. Şimdi, evet. Free Fire forması. Korona gözüküyor değil mi? Uf. Uf. Düştüm. Bir dakika. Görüyor musun? Bak güzel abi, bak kollar tam oturdu. Bir arkayı da çek bakayım. Götümü çek. Bak, bir dur bunu da deneyeyim.